Selamlar arkadaşlar. Ee, müdür yardımcılığına ya da idareciliğe başlayan birisi bir iki ay sonra il dışıyla istifa ederek il dışıyla e, tayin isterse ne olur? Ee, arkadaşlar seneye idarecilik için bir sonraki sene başvurabilirsiniz. Ceza almazsınız il dışından. Ee, fakat e, sınava e, ek iki puanıyla değil de ilk defa giriyormuş gibi, e, yani tercih yaparken ilk kez başvuru yapıyormuş gibi olacaksınız. E, ve e, mesela iki bin beş Temmuz'da başlayan birinin ilk dördü iki bin yirmi dokuz Temmuz'da e, doluyor mevcut yönetmeliğe göre. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Ee, yani idarecilik yapabilmeniz için bir seneniz dolması gerekiyor arkadaşlar. İl dışı atamada bir yıl ceza yok. Gittiğiniz yerde sınava girip idareci olabilirsiniz. Ek iki ile yönetici olmanız için ise bir yıl idarecilik, yöneticilik geçmişiniz olması gerek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.